Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz buraya yerleştik. Yerleştikten sonra zeytin mevsimini de kaçırmadan ilk zeytinimizi yapalım dedik. Bu zeytin, burada eşek zeytini diyorlar ama sadece burada değil. Ben bunu daha önce duymuştum ama görmemiştim. Bundan genelde bir yıllık zeytin yapıyorlar. altı ay kadar bekledikten sonra rahatlıkla açıp yiyebiliyorsunuz. Önce bunların çürük çarık varsa ayırıyoruz. Çünkü malum çürük diğerlerini de bozuyor. Suyumuzun özelliğine gelince, mesela İstanbul'da da turşu murşu yapardık. Musluk suyu kullanılmaz. Hepsi gayet güzel erir, malınız da ziyan olur. Burada bu konuda şanslıyız. Çünkü on dakika yukarımızda yuvarlak çay var. Çeşitli çeşmeler var, kaynak suları. O yüzden kaynak suyu kullanıyoruz. Ha siz İstanbul'da ya biraz hazır su almak pahalıya gelebilir ama en azından suyu kaynatıp soğuttuktan sonra da kullanabilirsiniz. Ben ölçüleri baştan size vereyim. Yaklaşık üç kiloluk kadar bir eşek zeytinimiz var. İşte gördüğünüz kadar bir kaynak suyumuz var. Çünkü zeytinleri içeri attığımızda ancak denk gelecek tahmini. Ayarlamasını birlikte yapacağız. Yarım çay bardağından biraz fazla ayçiçek yağımız var. Ben zeytinyağına bayılırım ama genelde alışkın olmayanlar ayçiçek yağını da tercih edebilir. Varsa zeytinyağı muhteşem olur. Bir bardak üzüm sirkesi, altı kaşık kaya tuzu, bu turşu kurduğumuz bildiğiniz kaya tuzu. Yarım kaşık kadar da limon tuzu. Ölçülerimiz bunlar. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Basket atmaya. Evet. Gayet de eğlenceli. Sen zeytine mi küstün, bana mı küstün?
Zevkliymiş ha. <laughs> Ben sana küser miyim?
<laughs> Ama çalışırken çok böyle odaklanıyor.
Bunlar değil mi? Senin dediğin yaralı olanlar.
Onları biraz şey, o kenara ayıralım. Onları da ziyan etmeyeceğiz. En azından doğaya hediye ederiz. Ya tutarsa. Olmazsa börtü böcek yiyor. Doğa hiçbir şey ziyan etmiyor arkadaşlar. Buranın en güzel ferahlığı o. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Kedi yiyor, köpek yiyor, karga yiyor, kuş yiyor, karınca yiyor, gübre oluyor. O sana geri dönüyor. İstanbul'da kapının önüne bir şey koyarsın. Onu niye oraya koydun? Az öte git. Onu oraya alıştırma. Vay buradan geçtin, oradan uçtun. Burada öyle bir şey yok. Ekmeğin bayatladı. Atmazsın zaten. Hani İstanbul'da da ziyan etmezdik ama. Hani diyelim ki yetişemedin. Çok var. Ben buzluğa koyardım dilimleyip. Yumurtalı ekmek yapardım, köfteye koyardım. Ayarlardık bir şekilde. Burada da gene aynı şekilde israf etmiyoruz ama ola ki bir şey oldu. Tavuklara ver. Elini öpüyorlar. İneklere ver. Hiçbir şekilde ziyan olmuyor. İçin rahat ediyor.
Kuşlar yiyor.
Kuşlar yiyor. Ya doğa hiçbir şeyi ziyan etmiyor. Arkadaşlar. Şimdi evet şu zeytinimizi de şöyle koyalım.
Zeytinler uçuyor.
Ee, Eşeğin canı yanınca atı geçermiş derler ya. Bunlar da eşek zeytini. Korkuyorlar herhalde, kaçmaya başladılar. Korkmayın, korkmayın ya. Ama bu zeytin gerçekten de on numara beş yıldız.
Yemeyeceğiz sizi desek.
Gerçekten de olduktan olmuş halini yedim. Gerçekten hemen ilk önce dedik ki daha evi yerleştirmeden biz dedik zeytini yapalım koyalım. Ev nasıl olsa yerleşir. Bu zeytini kaçırmayalım. Diğer zeytinden de aldık. Onu da yapacağız. Çıtlama diyorlar ona. Biz e, küçükken rahmetli babaannem yapardı. Küçükleri çocukken gerçekten böyle teyp gibi kaydediyor diyorlar ya, boşuna demiyorlar. Aklımda kalmış ve doğru kalmış. Onu deneyeceğim. Bizde çakatuz derler. Burada çıtlama diyorlar. Aynı lezzeti bulabilecek miyim ben de çok merak ediyorum. Ama bu çok güzel. Evet.
Bu normal zeytinin iki katı ya.
E, boşuna demiyorlar eşek zeytini diye.
Şu normal zeytin büyüklüğünde. Yanındakine baksana.
Yavrusu, sıpası. <laughs> Evet, anasını sıpasından ayırmıyoruz. Arkadaşlar bunu, e, bu zeytini niye böyle koyuyoruz diye merak edenler de olabilir. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bunu yıkarsanız koku bırakıyor. Yıkamadan koyuyorsunuz bunu. Yıkarsanız da, şimdi musluk suyuyla yıkarsanız ne kadar ne olsa bunları tek tek kurutacak haliniz yok. Onlar koku yapıyor, eritme yapıyor. Yani sıkıntı oluyor. Bu şekilde gayet pratik. Ve herkes böyle yapıp yiyor. Hiçbir şekilde sorun olmaz. İçiniz rahat olsun. Ben zaten şimdi bunları yaptıktan sonra olduğu zaman da size tadımını da yapacağım. Yaşadığımı görünce zaten siz de rahat edeceksiniz.
Tadımı bir sene sonra.
Zaten burada öyle ayarlıyorlar. altı aylık yapıyorlar. Hiçbiri zeytinsiz kalmıyor. Bunların erken dönemde çabuk bitirilmesi gerekeni var. Seneliği var, altı aylığı var. Yani çocuk gibi ya. üç aylık, beş aylık bunlar böyle gidiyor. Buradakiler de biliyor. O yüzden hiç zeytinsiz kalmıyorlar. Biz de yavaş yavaş öğreneceğiz. Hepsini de deneyeceğiz. Size de göstereceğiz. Bulunduğunuz yerlerde olan yerler mesela muhakkak ki yapsınlar. Ya Ege kadar olmasa da Karadeniz'in bir bölümünde de zeytin var. Onu biliyorum. Orada da yapılıyor. Ama her yörede farklılık gösterebiliyor. Zeytinin çeşidi, cinsi. Bunların da çok cinsi var. Nasıl şarküteriye gittiğinizde selesi var, kalamatası var, az tuzlusu, çok tuzlusu. Allah! Allah vermiş bereket.
Arkadaşlar biz niye bu eşek zeytinini tercih ettik? Bu eşek zeytininin özelliği e, sulanmayan ya da çok az sulanan bir zeytin cinsi. O yüzden e, aşırı lezzetli oluyormuş. Biz de bunu öğrendik. Hem dayanıklı hem lezzetli hem de üretirken de düşünsenize çok fazla su istemiyor. Şimdilerde artık susuz tarım yapılıyor. Su sıkıntısı çekilen zamanlarda biliyorsunuz. O bakımdan da tercih ettik. İnşallah yapacağız. Afiyetle de yiyeceğiz. Şöyle bir şey yapayım. Olmadı. Oh, daha beni de koysan alırım. Bu arada bizim kediler hiç durmuyor. Biri oradan koşturuyor, biri buradan koşturuyor. Allah!
Kedilerin yemek saati geldi.
Evet, onları birazdan doyuracağız. Gayet sadıklar. Saatlerine. Yani kedi saat mi kullanıyor dersin ama hayvanların da saati var. Bir şekilde hissediyorlar. Ayarlıyorlar. İlk gün mesela çok farklıydı. Sonraki günler biliyorlar ki biz hangi saat kahvaltı yapıyoruz, ne zaman akşam yemeği yiyoruz. Bizden iyiler. Bazen biz gecikince onların kapıya dayanmasından ya yemek saati diye bize de en azından şey yapıyorlar.
Tamam. Bence tamam.
Biraz daha şurada varsa
Şeyleri koyacağız ya diğerlerine.
ekleme.
Taşmasın.
Şöyle de yapalım. Evet.
Ver ben yapayım.
Şimdi hunimizi koyalım. Senden ricam.
Evet.
Sevgili eşim, sevgili beyim.
Zeytin gözlüm.
<laughs> O ben oluyorum. <laughs> Senden ricam, ama bu arada kahverengi zeytin, hani çekirdeği kahverengi olan zeytin makbul diyorlar. Bunu da İstanbul'daki arkadaşlara ipucumuz olsun. Boyalı zeytin, boyalı zeytin. El İstanbul'da elli tane hikaye var biliyorsunuz. Sen kaşıkla söylediğim ölçüleri yaparsan, benim ellerim birazcık yağlı.
Bu.
Yarım kaşık. Yarım kaşık limon tuzu koyuyoruz.
Nasıl?
Gayet iyi.
Bu tamam.
Evet. Altı kaşık kaya tuzu koyuyoruz. Bildiğimiz turşularda, salamuralarda yaptığımız kaya tuzu. Bir de iki, üç, dört,
İki idi. Dört.
beş. Bir saniye şunu böyle bir altı. O birazcık üstünden yarım kalanlar var ya, onu da bir yarım kaşıkla tamamladık mı?
Tamamdır.
Tamamdır. Normalde yemeğin tuzlusu çekilmez. Hani onun da çözümleri var gerçi. İçine çiğ patates atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Bırak bunu.
Ama bunun birazcık tuzlusundan zarar gelmez. Suya koyarsın, bilmem ne yaparsın, gider. Şimdi
Şimdi
yarım çay bardağından biraz fazla ayçiçek yağını koyuyoruz.
Ziyan etmeyelim. Silkele silkele silkele.
Vur vur şöyle vur.
Yok, o vurmadan anlamaz. Silke, dut silkeler gibi silkeleyeceksin onu. Bir bardak çay bardağı üzüm sirkemiz var. Şimdi bir çay bardağı sirkemizi de koyduk. Yarım çay bardağından fazla zeytinyağımızı da koyduk. Tekrar tekrar söylüyorum kaçıranlar için. altı kaşık çorba kaşığı kaya tuzunu, yarım çorba kaşığı limon tuzunu da koyduk. Kaynak suyuna yapıyoruz. Zeytinleri yıkamadan yapıyoruz. Ama çürüğünü çayını mümkün olduğu kadar ayırıyoruz. Şimdi bunu güzel ağzını kapatacağız. Karanlık, serin bir yerde kış uykusuna yatıracağız bir nevi. Eşek zeytinimiz hazır.
Böyle arada çalkalayacağız.
Arada ilgilenecek yani. Arada ben de ilgi istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk zeytinimizi yaptık. İnşallah afiyetle, şifayla da yiyeceğiz. Dediğim gibi size de tanıtımını yapacağız. Daha bu yörede çok zengin ürünler var. Onların daha tanıtımlarıyla, tadımlarıyla sizi ziyaret edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenilerinizi ve görüşlerinizi mutlaka bize bildiriniz. Çok mutlu oluruz. Instagram adresimiz de yine aynı isimle Köyde İkinci Bahar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.